Cik cik cik. Cik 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 cik. Nasrettin Hoca ne yapıyorsun öyle gölün başında? Göle maya çalıyorum. Aman hocam ne yapıyorsun ameke, göl maya tutup da yoğurt olursa ne yaparız biz, nasıl ne yaparız, am çulaması tutsa güzel olmaz mı? Lan beynini siktiğim, o göl yoğurt oldu diyelim, kadınlar çamaşırları bu gölde yıkar. Yoğurtla mı yıkasınlar, çoluk çocuk buraya yüzmeye gelir, yoğurtla mı yüzsünler? Köyün suyu buradan geliyor A M K, her gün yoğurt mu yiyeceğiz? Hayvanlar buradan su içer, ölsün mü hayvanlar göt? Ne bileyim kardeşim, bunları hiç düşünmedim. Haklısın ya, tutsaydı yarrağı yemiştik. Bir amına kodumun sırf israfsın, abuk subuk işlerle uğraşıyor. Kalk yaram, git evinde otur A M K.